Yaklaşık otuz beş kırk yıl önce yapılmış, o günün şartlarını sağlayan ama bugünün şartlarını sağlayamayan altyapıdan kaynaklanan sorunlarımız var.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, kentin altyapı sorunlarını kökten çözmek ve modern bir şehir inşa etmek için göreve gelir gelmez kapsamlı bir altyapı seferberliği başlattı. Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından bir Nisan iki bin yirmi dörtten bu yana tam yüz elli kilometrelik altyapı hattı döşendi. Binlerce branşman hattı yenilendi. Başkan Ferdi Zeyrek, Manisa'nın geleceği için altyapı yatırımlarının hayati önem taşıdığına dikkat çekerek, su kesintileri, seller, taşkınlar artık bu şehrin kaderi olmayacak. kırk yıldır el değmeyen altyapıyı tamamen yeniliyoruz. Asbestli borulardan kaçaklara neden olan eski hatlara kadar yerin altında büyük bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz dedi.
Asbestli borularımız var. Artık ekonomik ömrünü yitirmiş P P borularımız var, P V C borularımız var. Bunların değiştirilmesiyle birlikte artık bir altyapı seferberliği başlatıyoruz. Şunu unutmayalım, bu altyapı seferberliğini tek başına MASKİ ya da Büyükşehir Belediyesi'nin yanında vatandaşlarımızla da birlikte hareket etmeliyiz. Suyun ne kadar önemli olduğunu ve yarınlarımıza bırakmamız gereken ne kadar önemli bir değer olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama özellikle vahşi sulamadan başlayarak evlerimizde açık muslukları kapatmaya kadar uzanan bir Manisalı vatandaşlarımın da içinde olabileceği bir seferberlikle biz bu işi anca bu şekilde başarabiliriz. Dijital altyapı çalışmalarına başladık. Yaklaşık iki yıl sürecek olan bu projenin sonunda hem bana hem benden sonra gelecek olan belediye başkanlarımıza şehrin altyapı dijital halinde teslim etmiş olacağız. otuz yıldır, kırk yıldır maalesef değişmemiş, dokunulmamış olan altyapı projelerimiz vardı. Bunları iyileştirmek için ilk başta bin tane apartmanın branşmanını değiştirerek altyapı seferberliğini başlattık. Manisa'mızın en büyük mahallesi Muradiye ve Karaali mahallelerindeki altyapı sıkıntılarını biliyorduk ve Dünya Bankası'ndan bir kredi kullanarak yaklaşık elli milyon euro Karaali ve Muradiye'nin de altyapılarına Şubat-Mart ayları gibi başlıyoruz. Alaşehir'imiz, Alaşehir'imiz en çok su patlağının yaşandığı ilçemizdi. Yaklaşık iki yüz milyon T L'lik bir ihalenin sonuna geldik ve Alaşehir'imizde, daha sonra Gelenbeyi ilçemizde, daha sonra da Gördes ilçemizin bütün altyapılarını değiştireceğimizi de buradan beyan etmek isterim.